Yapacak bir şey yok. Benim adamım var, onu bir bulsam. <laughs> Bir dakika. Eve önüne geleni al. Arkadaşlar bu evde maksimum iki kişi.
Baş evimiz abi, biz almayalım ya.
Evet abi, başkası alsın amına koyayım ya. We have to live in the real world. We have to control who lives here. Oyunu anlatıyorum bilmeyenlerinize. Evimize birileri geliyor. İşte bir salgın var. Dişine bakıyoruz, kıçına bakıyoruz, gözüne bakıyoruz, koluna bakıyoruz, meme ucunu sıkıyoruz. Ee, sigara iç, sıfır kaldı falan filan. Evet, ilk delikten bakıyorum. Hadi bakalım. <laughs> Komşunun kızı. Babacığım burada mı, onu çağırır mısın? Önceden iyiydim ama şimdi gerçekten korkuyorum. Bu gece dışarıda bir sürü garip insan. Mesela bak, küçücük bir çocuğun, Samara tipli bir kızın kapıma gelmesi beni rahatsız ediyor abi. Ben bunu gerçek hayatta olsa evine alır mısın baba? Babanı senin için çağıracağım, iyi şanslar. <laughs> Baksana abi tipe a**ayım. Alpis'in editlerindeki benim ağzım gibi koyayım. Bir tane diş yok burada. Büyük bir yığın yapman gerekiyor. Başka zaman sana nasıl oynandığını gösteririm. Vay. <laughs> Kuşum aydın. İkinci kişi. Slenderman.
Göray.
Goray. O kişi tam bir göt herif olmayabilir. <laughs> Tipi, tipi.
Bak.
Eğildi amına koyayım görelim diye. Bu arada dişleri tertemiz, sarı. Yani tertemiz dediğim işte adamda virüs virüs yok.
Bembeyaz olunca sıkıntı oluyordu değil mi?
Hı-hı. Öyle yani, bu beyaz diş değil yani. Bu normal diş, sigara dişi bu. Sigara içip bakımsız kalan ağız dişi bu. Söndürdüm amına koyayım. <laughs> Bayağı bir sarı değil mi? Fark ettim. O yüzden testlerinle birlikte defol. Sikerim senin belanı ha. Survivor Avuç. Merhaba, Forest teslimattan geldim.
Taşer.
Oh, bu kim lan? Ya bu makara bunu alalım ya.
Neşeli çay.
Evet evet. Gel bakalım adamım. Yo eyvallah kankam benim. Kanka bu başıma gelen her şey olabilir. Bir gün kesinlikle bunun hakkında bir film yapmalılar.
Aynen.
Siktir git amına koyayım. Hayat son zamanlarda çok acılaştı. Alayım lan bunu da. Alayım, üçleyelim amına koyayım içeriği. Bak ama seri patlarsa bak.
Al al, bu üçlü çok güçlü.
Gel lan gel. Oh. Abi. <laughs> Merhaba insan. Tipe bak. İnsanlığın son yargılamasında kendi gözlerimizle tanıklık ettiğimiz için ne kadar şanslıyız. Dünya günahtan arındırılıyor. Güneş kutsal görevini yapıyor. Saf yeni bir dünyaya giden yoldayız. Bak bu kafa siker. Bizi günahlarımızdan arındırıyor. Şehvetimiz ve açgözlüğümüz bu dünyayı kirletti ve bu güneşi kızdırdı. Bu bizim hesaplaşmamız. Tamam Kordi. Evet. Ağzına sıçayım.
Ne oldu?
Kim öldürdü oğlum bunu?
Birini kemirmişler.
At siktir. Evde yaratık var harbiden.
Reisim gitti la.
Ulan bu adamın hikayesini merak ediyordum ya.
Bu adam gitti harbiden ya.
Son deminde akşam, merhaba dostum hüzün.
Sen mi öldürdün lan? <laughs> Şerefsiz. Oğlum.
Diğeri nerede?
Eyvah! İkisi de mi gitti?
Abi.
Ananı sikeyim. Harbi ikisi de ölmüş.
Tek kaldık abi.
Aa, orospu çocuğu korktum amına koyayım.
Ay.
Bizim tuvalette ne yapıyor ya?
Neden neşeli değilsin? Adam mı öldürdün yoksa?
Evet. Ne haber kanka? Aga boş ver o sıkıcı işleri. Eğlence kasabasında eğlence asla bitmez. Uuu, <laughs> ya sen var
Abi
Tipe bak.
ya.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bebe tertemiz.
Bakın dişleri mesela beyaz çıkarsa enfekte diyemeyiz. Zaten öyle bir şey başımıza geldi. Gel bir dişi vuralım, tamam. Oğlum bu tipik bir enfekte dişi bak.
Abi bu.
Yani... <laughs> Hadi gidelim, bana biraz yardım et kardeşim. Tamam. Bu ne zaman bitecek? Yazık lan, bunlar günahsız da. İki kişi oldukları için almak istemedim. Sik kafalı geldi. Bence vurmayalım bak. Diğerinde dişler riskli. Bunda da eller riskli. İki tane done var elimizde. Kanıt yok. Abi birbirlerini almazsa o çıplak adam gelip bizi yiyecek. Yarram yesin o, dur. Sus lan. Yarrağı yedik. Birini alacaklar. Sadece bir kişi alıp en kısa sürede size geri getirmeye çalış. Hayır.
Hayır, demiştim ya.
Müptezeli aldı. E kanka. Kendine çok iyi bak adamım. Tamam mı? Orada seni sikecekler. <laughs> Ya oğlum kaldık Lazona ile ya.
Gitti bizim eleman ya. Vallahi gitti.
Eleman gitti. Bence sen ve ben aynı kafadayız. Ne pahasına olursa olsun hayatta kalacağız. Hmm. Oylama yapalım. Alalım mı arkadaşlar? Alalım diyenler artı bir. Almayalım diyenler eksi bir.
Alma diyen yok.
Artı bir.
Artı bir. Gel bebeğim. <laughs> Ya yarraydık ya.
Hadi geçmiş olsun.
Gel gel, sözüm var. Sırf seni koruyacağım kızım ama evde kesin bir katil var ya.
Tipe bak şunun ya.
Evim gibi yaparım. Yap lan. İçeride bir tane manyak var, onu sana bırakıyorum. Sen halledersin. Ortalık çok kötü, çok kötü. Kıza bir şey olmasın da. Ben neler yaşadığını hayal bile edemiyorum.
Kızı yiyecekler değil mi şimdi?
Artık kapat. Evde bir sürü insan var. Siktir lan. Gözlüklü yazılı şeyler var, görüyor musun? Az siktir, vuracağım bunu ben amına koyayım. Bu ne?
Vur amına koyayım, vur vur vur.
Arkadaşlar ben o göze, o dişe vururum. Haberler doğru mu söylüyor anlarım. O koca salağı hiç düşünmezdim. Oo.
Oh iyi bari.
Enfekteymiş.
Bu galiba hep şey geliyor ya.
Enfekteymiş. Merak etmeyin, prosedürler zorlu evet ama dinlenmeleri için zaman...
Zombi olarak geliyor galiba.
Ya abi kızı niye alıyorsunuz ya? Koyduklarım bir sözüm vardı, onu tutacaktım ya.
Ah be. Ben de aynısını yaşamıştım.
Iıı, sümükleri de almış.
<laughs>
Ha, beş dakika.
Polis arıyor. Jandarma.
Biri öldü arkadaşlar. Kim öldü ya?
Polis gelene kadar öleceksin orada. <laughs>
Avatar öldü bence.
Evet, şu odayı açınca bir... Avat...
Harbi avatar gitti.
Avatar mefta. El amına koyayım.
<chuckles>
Ha siktir git lan. Ya bir dakika. Hayır hayır öyle demeyin. Gel lan sen de gel amına koyayım gel. Duvarları benzinle ıslatıp bir kibrit çakacaklar. Yangından sağ kurtulsan bile e- evin yok olacak.
Abi sanırım bizi de yakacaklar.
Nereye kaçacaksın? O yüzden belki de kalmalarına izin ver. Evet. Çok uzun süreceğini sanmıyorum.
Galiba bizim de evimizi yakacaklar komşunun evi gibi.
Kanka girdiler amına koyayım bence eve.
Bizim adamın dediği üçüncü günde gelen kıyamet bu muydu yoksa?
Aha. Al abi al bunu al.
Kanka bunu alalım içeri tarasın amına koyayım ki. Kemal? Ha siktir. Hissediyor musun? Hissediyorum. Ben bunu alırım. İstersen sana yardım edebilirim bebeğim. Benim üzerimde pratik yapabilirsin. Ben bunu alırım. Hazır dünyanın sonu gelmişken almayacağım oğlum bak. Siz pisliksiniz. Sizin tek derdiniz...
İçeri gel.
<laughs>
<laughs>
Öleceksek böyle ölelim abi. <laughs> Bunu zaten yolladık. Lazona safe. Üçlü tarikat üyelerini kontrol etmenin bir lüzumu var mı bilmiyorum.
Abi bu kızdan tam emin olmak istiyorsak kullanalım evet. Ama Lazona'dan şüpheliysen iki hakkımızı onunla da kullanabiliriz abi.
Lazona'dan hiç şüpheli değil. Lazona var ya pür pak.
O zaman.
Bir felaket önleminin tek yolu bu. Aldığınız insanlar nerede? Seni bir daha görmek istemiyorum. Duygularımız karşılık. <gasps>
Aha tarikatı aldı abi.
Öldürme, ölmedi. Benim hiçbir sorun. Gitsin tarikatçı Fema ile uğraşsın.
Ama ölmedi. Ölmedi.
Ben ne yapayım? Eyvah. Evet evet hala hayattalar. Bekle. Hepsi ölü mü? Sen sen tek şansın benim. Ne diyorsun lan, hayattalar dedim koyayım. Hoşça kal. Dedik bak bu oyun bizi kötüye sürüklüyor koyayım.
Çok haklı bu arada ya.
Kral şurada bir adam var az önce geldi. Silahım var mı? Umurumda değil. O zaman ikimiz de ateş ederek öldü. Ne diyorsun dayı? Eyvah eyvah.
Seni kontrol ediyorum abi bu.
Çıkan balkone. Gözleri gösterip riske giriyorum. Tamam mı? Al. Hadi lanet parmaklarını koy, onları iyice aç. Al amına koyduğum. Al tertemiz gözüm var.
Heh tertemiz.
Git şimdi o tarikatlık başındaki adam evi yakacak amına koyayım. Amına koyduğumun çocuğu. Ne oldu?
Ne oldu?
Amına koyayım ha?
Gerçekten vuruyor.
Ben hala anlamadım, dur bir dakika.
E gözler sağlamdı. Niye bu lavuk şey yaptı?
Biz ölmedik, adamın amına koyduk, ortalığın da amına koyduk ve yardırdık. Bu birin bir sondu bu. Tamam cepte dursun şimdi bir saniye. Evine evine bizden birini aldın mı? Biz kimiz? Bana sorarsanız biz ziyaretçiyiz. Bu öyle yorumluyor. Seçilmiş kişi falan diyor.
Net ölüme gidecek aynen belli yani.
Evet net ölüme gidiyorsun burada. İki farklı son. Hani hepsini görmeye çalışmayalım. Bire basalım. Bir gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Pekala seçim buysa öyle olsun. Ölüm hakkı olanı alacaktır. Yapılması gereken yapıldı. Elveda. Ona gittiler lan evden.
Bir tek kızla kaldık.
Bir de şey var Lazona.
Oo! Benim çıplak halim geldi. Kahretsin, dışarısı kaynıyor kaynıyor söylüyorum sana. <laughs> Son zamanlardaki son halim olabilir. Bir ölümümüz var.
Nasıl?
Lazona ne olur ölme. Arkadaşlar. Hayır, Laz çocuk. Oo, ay ben iyiyim. Her şey yoluna girecek. <laughs>
Ben iyiyim Canikolar.
Hiçbir şey olmuyor lan adama.
Gözleri he hızlı hareket ettiği için.
Kız da sağlammış ya. Bir dakika şimdi. O göt veren nerede? Buraya mı saklandın sen? Neredesin sen?
Duş alıyordur o.
Banyoya bak abi.
Amına koydum, bir de keyif yapıyor ya. Dur.
Bak sen koltuk altına tilt oluyorsun ama ben bulacağım onu oradan.
Gel lan, tamam al baktım.
Bak izle abi.
Ay amına koyayım pislik.
Aha bak. Bak abi bak.
Arkadaşlar ee, şimdi bakın bir planım var. Bu adamı vurabilirim. Yüksek ihtimal vuracağım. Çünkü Lazona'nın birini <laughs> öldürdüğünü düşünmüyorum.
Ha.
Yalancı köpek. Amına korum seni.
Ha.
Ha? Enfekte seni.
Aha bak bak.
Boku çıktı.
Amına kodum.
Lazona'yı kurtardık arkadaşlar. Ablacığım gel bakayım. Seni bir test etmem gerekiyor. Şu gözlerini bir göstersene. Amına koyayım. Fema gelmezse Lazona'yı öldürür ama.
Ölmek istiyor.
Tamam. Konu belli arkadaşlar.
Abi sıkıntı, risk alacağız mecbur.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lazona <laughs> kendine iyi bak kardeşim. Abi işte bu kötü oldu.
Sıçtık.
Lazona gidici. Lazona gidici. Bu dünya lanetli.
Yatak odamdaki ne oğlum?
Ha!
Ananı.
Ah siktir ya. Her şeyi hızlı hızlı geçiyorum, tamam mı? Ya siktir git amına koyayım ya.
Ne alaka lan? Abi sık ikisini de kafasına.
Öyle yapacağım zaten. Gireceğim koyacağım ikisini de.
Evet aynen.
Oğlum hayır ya. Hayır hayır hayır.
Muhtemelen şey abi.
Lazona olamaz abi. Amına koyayım. Amına koyayım.
Abi. Abi bak.
Amına koyayım. Lazona enfekteymiş.
Senin ben götünü sikeyim lan sana. <laughs>
Oğlum oyunun başından beri bununla oynuyoruz biz. Bir gün radyoda bir anons yakalıyorsun.
Aha.
Yes be. Güneş aktivitesi zayıflıyor.